Balık atıklarıyla deniz temizlenecek. İstanbul Üniversitesi Yüksek Lisans öğrencisi Zehra Güngör, balık yetiştiriciliği atıklarını değerlendiren bir proje geliştirdi. Çiftliklerde balıklara verilen yemlerin sindirilmeyen kısımları ve dışkıları suya karışıyor. Suyun bir kısmı akuaponik sistemlerde bitkiler tarafından temizleniyor.
Akuaponik sistemde işte verdiğimiz balık yemi, işte balıklardan atık çıkıyor ve bundan e, bitkiler besleniyor. İşte bunlar genellikle tüketilen bitkiler oluyor. Ancak sistem e, kapalı bir sistem olduğu için ve tekrar tekrar aynı su devir daim olduğu için bir atık birikiyor tekrardan. Bitkiler ne kadar kullansa da. Bu atığı biz alarak çeşitli ekstraksiyon yöntemleriyle işte suda çözündürerek azot ve fosforunu bir suya geçirerek mikroalglere besin rasyonu şeklinde, besiyeri şeklinde oluşturduk. Ve bunları ekim yaparak şu anda işte geliştiriyoruz.
Gözle görülmeyen tek hücreli bu organizmalar fotosentez yaparak sudaki azot ve fosforu tüketiyor ve yerine oksijen üretiyor.
Bildiğiniz gibi artık işte kaynak arayışında insanlık nüfusun artması ve kaynakların azalmasıyla mikroalgler hem protein açısından işte değerleri hem çeşitli biyoaktif maddeleri açısından değerleri sebebiyle hem biyodizel olarak hem de gıda endüstrisinde çok fazla kullanılıyorlar. İşte kozmetik endüstrisinde de kullanılıyorlar. Çeşitli çalışmalar mevcut.
Mikroalgler denizleri temizlerken enerji üretiminden gıdaya pek çok alanda sürdürülebilir çözümler sunabilir.